Meclis Sanayi, Ticaret, Bilim ve Teknoloji Komisyonu olarak hem Çin'le önümüzdeki dönemde yapabileceğimiz işbirliklerini görüşmek, hem de dünyada şu anda devam etmekte olan üretim, teknoloji, sanayi alanlarındaki yarışta hangi ülkeler ne konumda, onların pozisyonları ne aşamada, bunlara şahitlik edebilmek için Çin'in davetlisi olarak buraya geldik. Bu geziye tüm partilerden milletvekili arkadaşlarımızı davet ettik ve onlarla beraber Çin'de temaslarımızı sürdürüyoruz. Bizim bu ziyaretimizden sonra Çinli mevkidaşlarımız Türkiye ile işbirliklerini geliştirmek için gerekli tedbirleri, gerekli adımları atmak üzere Türkiye'yi ziyarete gelecekler ve inşallah önümüzdeki dönemde gerek doğrudan yatırımlarla gerekse işbirlikleriyle Türkiye'yi çok daha ileriye götüreceğimize biz inanıyoruz. Şu anda Shenzhen şehrindeyiz. Bu bölgeye Çin'in Silikon Vadisi deniliyor. Burası hem sanayi üretimi anlamında hem de teknoloji geliştirme anlamında dünyanın en önemli yerlerinden bir tanesi. Burada farklı şirketleri ziyaret ettik. Farklı alanlarda çalışan firmalarla görüş alışverişinde bulunduk. Biz kendi ayaklarımızın üzerinde durmak, kendi teknolojimizi geliştirmek, dünyaya sanayi ürünleri ihraç eden bir ülke haline gelmek için 22 yıldır çalışıyoruz ve çok güzel neticeler aldık. Önümüzdeki dönemde de acaba hangi işbirliklerini gerçekleştirirsek, hangi ülkelerle bir araya gelebilirsek Türkiye'yi çok daha iyi bir noktaya getirebiliriz. Bunun için gayret gösteriyoruz. İşte Çin de en önemli alternatiflerinden bir tanesi. Yaptığımız temaslarda sadece Çin'in değil, dünyanın en önemli teknoloji firmalarından birisi olan Huawei'yi de ziyaret ettik. Huawei'nin eğitim kampüslerini gezdik, üretim tesislerini gezdik. Biliyorsunuz Huawei 22 yıldır Türkiye'de faaliyet gösteren bir firma. 1500 çalışanıyla, 1300'ün üzerinde mühendisiyle Türkiye'de Türk mühendislerle çözümler geliştirip bu çözümleri, bu ürünleri dünyaya pazarlayan bir ülke. Önümüzdeki dönemde de bu manada işbirliklerimizi arttırmayı hedefliyoruz. Dünyadaki en önemli teknoloji alanlarından biri haline gelen, tüm mobilite ekosistemini dönüştüren elektrikli araçlarla ilgili yaptıkları çalışmaları gösterdiler. Özellikle otonom sürüş teknolojisinde geldikleri noktayı bize tanıtmaya çalıştılar. Şu anda kendi geliştirdikleri bir otonom aracı deneyimliyoruz.
Shenzhen sokaklarında.
Shenzhen sokaklarında <laughs> sadece belirlenen konuma kendisi gidiyor ama aynı zamanda sesli komutlarla da farklı işler yapabiliyorsunuz. İnşallah önümüzdeki dönemde global markaların Türkiye'ye daha fazla ilgi göstereceğini göreceğiz. Gerek yatırımların arttırılması gerekse farklı teknolojilerde işbirliği konusunda beraber hareket edeceğiz. Bu gezinin de buna önemli katkıları olacağına inanıyorum.